Forum sayfa cevapları sitemize hepiniz hoş geldiniz sevgili ziyaretçiler. Bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları Öğretmenler Günü etkinlik cevapları sayfa 74'ü işleyeceğiz. Öğretmenler Günü etkinlik soruları ve cevapları. Öğretmenler Günü 24 Kasım. Öğretmenin bir toplumdaki değer ve önemini anlatmak için her yıl 24 Kasım okullarımıza Öğretmenler Günü olarak kutlanır. Bizi sevgiyle yaklaşan öğretmenlerimiz sayesinde okuma ve yazmayı öğreniriz. Çeşitli bilgi becerileri öğretmenlerimizin verdiği eğitimlerle kazanırız. Toplumun ihtiyaç duyduğu doktoru, mühendisi, subayı, pilotu ve benzerini okullarda öğretmenlerimiz yetişir. Bu kutlu günde öğretmenlerimizin değerini ve topluma yararlarını hatırlamalıyız. Onların bize verdiği emekleri boşa çıkartmamak için gayret göstermeliyiz. Bilmeliyiz ki çalışkan, dürüst, vatanı ve milletini seven iyi insanlar olmamız öğretmenlerimiz için en güzel armağandır. 3. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları sayfa 74 74. Sayfa cevapları MEB Yayınları ders kitabı konusunda siz değerli öğrencilerimiz için soru bulunmamaktadır. İyi dersler dileriz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sınıfınızda kaldığınız konu web sitemizden doğru cevaplarına ulaşabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretim yılı geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.